Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Uzun süredir aracımın plastiğine bakım yapmıyordum. Sams Detailing'in Rubber ve Trim Dressing ürününü kullanacağız. Daha önce de kullanmıştım. Bir daha kullanacağım. Hem izlemeyenler, kaçıranlar için tekrardan bir video çekmiş oluruz. Plastik aksamları koruyor. Burada arkada İngilizce bir şekilde uygulaması var. İngiliz üründür. Sams Detailing. Araştırıp bakabilirsiniz. Ön torpidoda şimdi kullanacağız. Epeydir kullanmıyorum. Bakalım torpidom ne durumda, solmuş mu? Önceden bir temizlik yaptım. Görebilirsiniz zaten temiz olduğunu. Şöyle. Bölgeyi ikiye böleceğim. Ondan sonra uygulama yapacağım. Eşiklerde vesairede de kullanacağım arkadaşlar. Oraları da gösteririm. Burayı da gösteririm. En son bir de bitmiş halini gösteririm. Şimdi bir ikiye bölelim torpidoyu. Ondan sonra uygulamaya başlayacağız. İkiye böldüm dostlar. Uygulama pedim. Bir nohut tanesi yeterli. Hop, çok bile oldu. Kaçırdım. Ha, bu çok bile. Öyle söyleyeyim. Bunun yarısı. Bunun yarısı olması yeterli. Çok oldu. Neyse şöyle alalım. Şu hareketlerle gölge serin bir alanda yapın. Torpidonuz sıcak olmasın. Buna çok dikkat edin. Torpido sıcak olmayacak. Güzel bir kokusu var. Bant da tam yapışmadı. Neyse, çok önemli değil. Zaten sınırlar belli. Şimdi çekince göreceğiz zaten. Aradaki farkı var mı yok mu belli olur. Bu torpidonuzun çatlamasına vesairesine, solmuşluğuna tekrardan tazeler. Solmuş plastikleri çatlamayı vesaire de engelliyor bu tarz ürünler. Bu basit 10 liralık 100 liralık ürünlerden değil dostlar. Onlarla kıyaslamayın. UV dayanımı var mı bilmiyorum. Eğer bakayım, hatırlayamadım onu. İnternetten bakarım, varsa yazı olarak paylaşırım onu da. Şu şekilde çektiğimde burayla burayı görebiliyorsunuz. Tam böyle istediğimiz mat bir görüntüye sahip. Hani gözü almayacak sürüş esnasında. Ama torpido da canlandırdı. Ben düzenli olarak kullanıyorum zaten hani torpido için ürünler. Epeydir bir 3-4 aydır kullanmıyordum. Bir tık renkte tabii solma olmuş İzmir güneşinde. Hangi plastik dayanır ki bizim araba dayansın. Ama gördüğünüz gibi orijinale yakın çok güzel mat bir görüntü verdi. Tamamını yapacağım. Tamamını yapayım. Sonra eşikleri yaparken gene videoyu alırım. Bir de en son bitmişini gösteririm. Bu şekilde bunun üzerinden bir bezle de şöyle bastırmadan da geçebilirsiniz. Temiz bir bezle.
Ama herhangi bir yağlı bir yüzey bırakmıyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi herhangi bir yağlı bir yüzey yok. Ama iki bölünmüş hali burada belli. Tamamını yapayım. Eşikleri yaparken yine görüşürüz. Şimdi şu şekilde eşiği de göstereyim size. Temiz ama artık zamanla benden önce çok yıprandığı için ara ara bunları toparlıyorum. Sıktım. Gördüğünüz gibi hemen burada daha belli etti kendini ürün. O çizikleri kapatıyor gibi görünse de aslında kapatmıyor ama canlılık getiriyor. Şuralara, tekrardan buralara, buralara. Gördüğünüz gibi canavar gibi oldu. Bu alanda kullanırsınız. Bakın şu an herhangi bir ürün yok. Üzerinde MD ürünü kullanarak yapacağım. O bile bunu canlandırmaya yeter. Gayet canlı oldu. Gayet güzel oldu. Evet, bu tarz ürünlerle aracınızı canlandırabilirsiniz dostlar. Şimdi bitmiş halini göstereyim torpidonu size. Bakalım güzel olmuş mu? Sert plastikleri de halledebilirsiniz. Bakın hemen canlılık getirecek. Gördüğünüz gibi hemen canlılığı getirdi. Biraz bunlar da üzerinden geçin ki yağlı hissiyatı vermesin. Buralarda yok ama bakayım. Yağlı hissiyatı da yok hiç. Gayet güzel parlattı. Bir de temizlemeden yapalım hadi. Şurası temizlenmemiş. Hadi deneyelim. Hiç denememiştim. Böyle bir ayak izi benim kızın. Ne yapacak? Bu. Yani çok şey olmadı, evet. Direkt üzerini kapattı. Gördüğünüz gibi canavar gibi yaptı.
Evet. Yani böyle toz üzerinden yaptığın zaman yapmamamız gerekiyor. Göstermek amaçlı yaptım. Ne olur diye, bir şey olmadı, kapattı. Bu torpidonun bitmiş hali dostlar. Bence jilet gibi oldu. Direksiyon. Gayet güzel oldu ve eski orijinal mat haline aldı. Bu videodan da bu kadar dostlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.